Bir de istediğimiz şey artık e, biz taraftar olarak, ben de Galatasaray taraftarıyım ve istediğimiz şey artık bizim lig şampiyonunun yanında bir bizi mutlu edecek bir Avrupa'da en azından başarı, yani hani en kötüsünden bir son on altı, belki çeyrek final.
Sen de hazırlıkta bekliyorum diyorsun. Yani Okan Buruk istifa ederim. Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da bir başarı gelmezse hemen yapıştırırım diyen kitleden misin yani?
Ya şimdi bu bu şeylerle birazcık öyle olabilir.
Onu demeye çalışıyorsun.
Evet. Biraz yakınım o kitleye ama şimdi benim aslında e, Okan Buruk'tan istediğim, çok seviyorum Okan Buruk'u ama bu bütçelerle e, Young Boys gibi, işte A Z Alkmaar gibi e, takımlarla bizim rekabeti bırak, e, yani City Fenerbahçe gibi bir denklem olması gerekir arasında.
<laughs> Alkmaar gibi.
Yani City Fenerbahçe'nin kur, kuracağı üstünlük gibi olman lazım.
Evet, bir de Tottenham maçını da mesela görüyorsun değil mi? Geçen sene geçen sene Bayern Münih maçını, evet, oynayabileceğin futbolu neden oynamıyorsun?
Kesinlikle. Oynayabildiğin futbol neden oynamıyorsun? Yani niye rakiplerini aşağı alıyorsun?
E zaten kızdığım taraftarın ve açıkçası benim şahsen kızdığım nokta burada.
Niye küçük görüyorsun? Benim de kesinlikle.